Efendim iyi akşamlar. Türkiye'nin saati 18.30'u gösteriyor. Biz de dop dolu bir gündemle Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Taliban'ın başkent Kabil'i ele geçirmesiyle birlikte sevgili izleyenler binlerce sivilin akın ettiği Kabil Havalimanı'nda çatışma çıktı. Çatışmaya Amerikan ve Alman askerleri de dahil oldu.
Kabil Havalimanı'nda çatışma çıktı, mermiler havada uçuştu, can pazarı yaşandı. Dünyanın gündeminden düşmeyen o adres yine kana bulandı. İddiaya göre havalimanının dışında bulunan bir keskin nişancı Afgan güvenlik güçlerine ateş açtı. Akabinde çatışma çıktı. Saldırıya havalimanının güvenliğini sağlayan Alman ve Amerikan askerleri de karşılık verdi. Silah seslerinin duyulmasıyla ortalık bir anda karıştı. Kadınlar çocuklarını koruyabilmek için sığınacak bir yer aradı. Alman ve Amerikan askerlerinin karıştığı çatışma kısa süre sonra sonlandı. Güvenlik güçleri havalimanında kontrolü yeniden sağladı.